Planını biraz daha konuşmak üzere integral menkul değerlere gidiyoruz. Sevgili Seda Yalçınkaya var. Seda merhaba, istersen önce Borsa İstanbul'la başlayalım. Borsa İstanbul'da aslında güzel bir hava, güzel bir atmosfer var. Halihazırda biraz yatay bir seyirden bahsetsekse özellikle dünden bu yana baktığımızda son derece risk iştahının yüksek olduğunu görüyoruz. Nasıl okumak lazım? Endekste yeni seviyeler nereler olabilir?
Merhaba Hande, öncelikle iyi yayınlar. Evet, endeksin yeni rekor seviyelerini yukarı yönde zorluyoruz. 95 binin seviyelere doğru bir hareket yaptık dün ve bunun da devamının geldiğini görüyoruz. Bu sabah açılıştan sonra bir miktar yataylık var ama yine de yukarı yönlü hareketin devam edebileceği potansiyeli de korunuyor. Bundan dolayı şu anda 95 bin üzerinde kalıyor olmamız açıkçası yükselişlerin devamı açısından da önemli bir unsur. Buna bakmakta fayda var. Global endeksleri takip ediyor olacağız. Bu bizim için içeride endeksin yönü açısından, biraz daha seyri açısından önemli bir gösterge. ABD endekslerine ve Avrupa endekslerine bu nedenle dikkatle bakmakta fayda olacak. Diğer taraftan kurda bir düşüş var. Yani yukarı yönlü hareketi destekleyebilir ama zaten endeksin biraz daha kendi hareketini, kendi başına hareket ettiğini, kurdan biraz daha bağını kopardığını şimdilik birkaç günlük harekette izliyoruz. Yani bugün bilançonun son günü, artık bilançolar bitecek ve hepsi açıklanmış olacak. Bu nedenle olumlu gelen hisse bazlı hareketlerin bir miktar artık uzaklaşmaya başladığını göreceğiz. Bu nedenle 95 bin ile 93 bin seviyesi arasında bir burada yatay bir bant aralığı oluşabilir. Şu bakımdan 93 bin aşağıda önemli bir seviye olmuş olacak. 95 binde yukarı zirvelerin tekrardan açık olması açısından önemli bir nokta.
Daha bu dolar TL için ne öngörürsün? Aslında güne güzel başlamadık Türk lirası açısından ama şimdi kayıpların önemli bir miktarını geri aldığını görüyoruz Türk lirası tarafının. Nedir euro, özür diliyorum, dolar TL için öngörünüz, özellikle yeni kritik destek seviyeleri nereler olabilir kurda?
3.52 seviyesine doğru geri çekilmelerde buranın aslında çok çok iyi bir destek noktası olabileceğini ifade etmiştik. Buralardan güç alarak yukarı yönlü eğilimini devam ettirdi ama şu bakımdan hani çok yükselişine açık olabilecek bir noktalarda olduğunu söylemek mümkün değil. Çünkü 3.60'lı bölgeler biraz daha hani daha önceki fiyat hareketlerinde yatay bant aralığı yaptığı, normal seyrinde devam ettiği noktalar. Bu nedenle 3.59-3.60 bandına bakacağız. Buranın üzerinde kalıyor olması 3.64'e doğru bir hareket başlatabilir ama yani çok kuvvetli hareketler değil bunlar. Bu nedenle hem dış tarafı izliyor olacağız. Bu hafta ABD'den gelecek CPI yani üfe var ve aynı zamanda perakende satışlar var. Verileri takip ediyor olacağız. İç tarafta da hem bizim içeride açıklanacak verilerle dış taraftaki siyaseti izliyor olacağız. Yani şu bakımından dolar TL'deki hareketi normal karşılamak gerek. Destek anlamında çok yakın vadeli destek anlamında şu anda bulunduğu 3.59 bölgesi ama ana destek noktası tabii ki 3.55-3.52 bandıdır. Yukarı yöndeki hareketlerde de 3.62-3.64 bandının yukarı yönde aşılıyor olması oldukça önemli şu aşamada.
Ya çok kısacık pariteye de bakalım mı? Çünkü Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin Hollanda parlamentosundaki konuşmasını takip ediyoruz. Altyazı olarak ondan demeçler de geçiyor ama tabii kritik olan soru cevap bölümü. Beklentiniz nedir? Euro tarafında herhangi bir hareket bekler misiniz?
Yani olması beklenilebilir. Şu açıdan beklenilebilir. Haziran ayına ilişkin piyasalar bir beklenti içine girmeye başladı Avrupa Merkez Bankası'ndan. Yani zaten Fed'i biliyoruz. Aslında Fed cepte ama bilinmeyen Avrupa Merkez Bankası'nın para politika değişikliğine gidip gitmeyeceği. Bu nedenle piyasalar bu açıdan sinyal alma konusunda oldukça açlar. O nedenle hem soru cevap kısmında bence biraz Draghi'yi kıstıracaklardır ama parlamento konuşmasında çok fazla bir para politikası ile ilgili açıklama yapacağını düşünmüyorum. Bunun dışında soru cevap kısmı evet çok önemli olacak. Diğer yandan yani hani burada mı tercih eder yoksa başka bir basın toplantısında mı açıklama yapmayı tercih eder? Burası da tabii ki bir soru işareti ama genel itibariyle Euro dolar paritesi 1.0850 seviyesinden destek alarak hareketini sürdürüyor. Bu devam edebilir. Yani şu anda bizim için 1.0850, 1.0830 destek bandı. Yukarıda da özellikle haftalık grafikte 100 haftalık hareketli ortalamanın geçtiği yaklaşık 1.10 seviyesinin yukarı yönde geçilip geçilmediği önemli olacak. Bu band aralığında hareketin devam etmesini bekleriz. Yani şu aşamada çok kuvvetli bir para politikası ile ilgili sinyal verebileceğini düşünmüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Seda notlar için. Piyasaya baktık. Sırada şirket haberleri var.